Esselamu Aleyküm değerli kardeşler. Bugün Ramazan'ın yirmi birinci gününe geçeceğiz inşallah. Eğer sana yarım saat boyunca tek bir cümleyi tekrarlaman gerekiyor denilse, bu cümleyi tekrarlarken duyguların ne şekilde olurdu? Peki sana bu cümleyi bir ya da iki saat tekrarlaman gerektiği söylense ne hissederdin? Kesinlikle büyük bir sıkıntı ve bıkkınlık duyarsın. Kardeşim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tam bir geceyi tek bir ayeti tekrarlayarak geçirdiğini biliyor musun? O, eğer onlara azap edersen şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan yine şüphe yok ki sen mutlak güç sahibisin. Hüküm ve hikmet sahibisin. Ayetini tamamen iradesi ve kendi tercihiyle tekrarladı. Çünkü bu ayetin anlamı aklına ve duygularına hakim olmuştu. O halde Kur'an okurken etkileneceğimiz bu ayeti tekrarlayalım. Bilelim ki etkilenme durumundayken bu ayeti tekrarladığımız sürece şüphesiz bu ayetin anlamı kalbe nur ve iman akıtacaktır. Böylece kalpte canlılık baş gösterecektir. Soru: Rum ve Lokman surelerinde Allah'ın varlığına, onun ortağı, arkadaşı ve çocuğu olmayan, eşsiz ve tek gerçek ilah olduğuna işaret eden delillerden bahseden birçok ayet vardır. Bu delillerden beşini bunlara işaret eden ayetlerle birlikte söyleyiniz. Salih amel. Ramazan ayının son on günü geldiğinde mescitte itikafa girmek ve ibadet yapmak için çaba göstermek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Dolayısıyla biz de bu mübarek ameli gerçekleştirmek için çaba gösterelim. Tam bir itikafa güç yetiremezsek kısmi itikafta bulunalım. Bu itikaf Ramazan ayının son on gecesi ya da tekli gecelerde olsa çok güzel olur. Belki de biz mescitte itikaftayken Kadir Gecesi'nin mübarek esintisini hissederiz.